Abi sen niye geldin? Ben gözlüyorum ya.
Senlik bir şey kalmadı Ercan. Tamam sen gidebilirsin.
Abi bir saniye. Sen ne yapacaksın?
Ercan git oğlum, sen konağa gitti. Tamam yok bir şey senlik, hadi.
Abi gözünün önünden ayırma. Nerede ne yapıyor bileyim dedin. Ben de o yüzden...
Ercan.
Abi kurban olayım.
Uza.
Yapma.
Bugün bu iş burada bitecek.
Oo, hayırdır ateş parçası?
Tahsin abi bak senden rica ediyorum çekil abi.
Dur, dur. Hay hay. Önce benim alnımın çatına sık, sonra kimi öldürsen öldür.
Tahsin abi. Bak abi benim bu işi çok önceden halletmiş olmam lazımdı. Anladın? Ben bu işi halletseydim Melek bugün içeride değildi. Çekil diyorum bak abi.
Melek çıkacak oğlum, gel şöyle. Melek çıkacak, merak etme.
Aynen öyle, aynen öyle. Melek çıkacak. Nasıl çıkacak biliyor musun? Ben sana anlatayım abi. Ben gideceğim. Sarıçıyan alnının ortasına sıkacağım. Ondan sonra gideceğim savcılığa. Diyeceğim ki böyle böyle. Benim kardeşime iftira attılar. Benim yarım kalan bir işim vardı. Ben vurdum o çocuğu diyeceğim. Çekil abi önümden.
Melek çıkacak, sen gireceksin.
Aynen öyle.
Ben sana aylardır ne anlatıyorum ya? Ha? Hadi bunu vurdun. Tamam, melek çıktı, sen girdin. Ha bu sırada müebbet yiyeceksin ömür boyu. Şimdi meleği düşün. Düşünsene ikizi canı gitmiş. O kız iflah olur mu?
Abi ben bu işi bunun yanına bırakmam.
Sana bırak diyen mi var oğlum? Yarına bırak ama yanına bırakma.
Abi ben çok bekledim. Anladın mı? Bak senden rica ediyorum. Bak kalbini de kırmak istemiyorum. Çekil abi.
Dur peki. Sana vakit doldu desem. Hı? Bu kadar yeter desem.
Nasıl yani abi?
Vakit ödeşme vakti desem.
Nasıl yani anlamadım.
Bir planım var ateş parçası. Senin kalbini de soğutacak bir plan. Şimdi gideceğiz. Meleğin avukatlarıyla buluşacağız. Sonra seninle oturup karşılıklı abi kardeş konuşacağız. Ben sana planlarımı anlatacağım. Sen de dinleyeceksin. Bana da mı güvenmiyorsun ya? Ver şu silahı. Ver şu silahı hadi. Tamam oğlum bırak ya. Bırak. Allah Allah. Ne işin var senin?